Salwan Momika adını İsveç'in belirli şehirlerinde Kuran yakma olaylarıyla duyuruyor. 2021 yılında İsveç'e geliyor. Korunma talebi nedeniyle İsveç Göçmen Dairesi'ne başvuruyor. Nedenini de Irak'ta bir politikacı olduğunu, politika yaptığını ama şimdi can güvenliğinin olmadığını, muhalif düşüncelerinden dolayı yaşamının risk altında olduğunu söylüyor. Bu nedenlerden dolayı da İsveç'ten koruma talep ediyor. Buraya kadar her şey normal. Ama 2023 yılından itibaren İsveç'in belirli şehirlerinde Kuran yakmaya başlıyor. Bu hem İsveç'te hem Müslüman ülkelerde hem diğer ülkelerde büyük tepki topluyor. 2023 yılının Temmuz ayında İsveç basınına bir görüntü düşüyor. Görüntüde bu kişinin bir politikacı olmadığı, aslında bir milis grubunda, silahlı bir milis grubunda lider olduğunu gösteren görüntüler. İsveç Göçmen Dairesi bu kişiyi Ağustos ayında toplantıya çağırıyor. Önüne bu görüntüler konuyor, bu resimler konuyor ve kendisine şu soru soruluyor. Sen bize başvuru yaptığın zaman bize politikacı olduğunu, muhalif olduğunu söyledin. Bu nedenlerden dolayı da sınırlı sürede bir oturum aldın. Ama bu görüntülerde politikacıdan daha çok silahlı bir milis grubunun yöneticisi olduğunu gösteren görüntüler bunu bize açıkla diyor.
إما أن نعيش بكرامتنا أو نموت بشجاعتنا. مسؤول كتائب.
Ve bugün basında önemli bir haber yayınlandı bu kişiyle ilgili. Bu haberi yapan gazete İsveç Göçmen Dairesi Migrationsverket'in aldığı kararı gördüğünü iddia ediyor. Kararda Salwan Momika'nın oturma ve çalışma izninin iptal edildiği, mülteci statüsünün iptal edildiği, 5 yıl süre ile geri dönmesinin yasaklandığını bildiren kararı gazetede yayınlıyor. Yani İsveç'te Kuran yakma olayını yapan kişinin yanlış bilgi verdiği, yanıltıcı bilgiler verdiği, aslında bir politikacı olmadığı, bir milis grubunda yönetici olduğunu gösteren belgeler yayınlanıyor ve bu kişinin İsveç'te oturma ve çalışma izni iptal ediliyor. Kendisi ne diyor bu kararla ilgili, hem kendisi hem avukatı?
حصلت على القرار واتصلت بمحاميتي. أنا برأيي هذا قرار خطأ فادح ارتكبته مصلحة لحين الشهر الرابع السنة القادمة. هناك مصلحة الهجرة في القرار أعطت لي خيار لمغادرة السويد، ولكن أنا أريد أن أقول لن أغادر، سأعيش وأموت هنا في
Bu kararı tanımadığını, bu kararı yanlış bulduğunu, İsveç'i asla terk etmeyeceğini, burada yaşayacağını ve burada öleceğini söylüyor. Ama sonuç olarak bu kişi İsveç Göçmen Dairesi tarafından sınır dışı edilecek. Nisan ayına kadar oturma izni var. Bu tarihten itibaren oturma izni, sınırlı oturma izni bittikten sonra kendisinden ülkeyi terk etmesi istenecek. Her zaman söylüyorum, her şeyi gerçekliğiyle, tüm çıplaklığıyla anlatmak lazım. Yalan yanlış bilgiler vermemek lazım. Net konuşmak lazım. Her şeyi net anlatmak lazım. Bu ilticada da geçerli, bu aile birleşiminde de geçerli, bu diğer işlerde de geçerli. Her zaman doğru bilgi vermek lazım ve bir gün o verdiğiniz yanlış bilgiler başınıza iş açabilir ve faturayı önünüze koyarlar aradan ne kadar zaman geçerse geçsin. Evet arkadaşlar, İsveç'te Kuran yakan kişinin olayı bu şekilde, yakında kendisi sınır dışı edilecek. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.